Salgınla beraber yükselen İslam düşmanlığı, yabancı karşıtlığı ve kültürel ırkçılık gibi akımlara karşı dayanışmamızı daha da güçlendirmeliyiz. Müslümanların dirliğe kavuşması ancak kendi aralarında bir ve beraber olmalarıyla mümkündür. Cihan şumul kardeşliğimizin etnik ve kültürel farklılıklarımız sebebiyle zedelenmesine izin veremeyiz. Hangi kökene, ten rengine, kavme, kültüre, mezhebe, meşrebe mensup olursa olsun tüm Müslümanlar kardeştir. İnancımızda kavmiyetçiliğe, tefrikaya, fitneye yer olmadığı gibi teröre de asla yer yoktur. Varlığımıza yönelik artan tehditler karşısında kendi kabuğumuza çekilmek yerine kuşatıcı ve kucaklayıcı bir anlayışla özgüven sahibi Müslümanlar olarak toplumda hak ettiğimiz yeri almaya çalışmalıyız.
And tested positive for the coronavirus. So we just spoke
A B D'nin Kansas eyaletinin Sedgwick bölgesindeki ıslah evinde kalan on yedi yaşındaki siyahi Cedric Lofton, personelle girdiği arbededen sonra kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Adli tıp yetkililerinin hazırladığı otopsi raporunda gencin ölümünün cinayet olduğu belirtildi. Islah evi yetkilileri Lofton'un hayati tehlike arz edecek yaralanmalara maruz kalmadığını iddia etmişti.
positive for the coronavirus. So we just spoke minutes ago with
Otopsi raporunda şiddet kurbanı Lofton'un karnının üzerine yatırılarak kelepçelendikten sonra nefesinin kesildiği ve kalbinin durduğu belirtildi. Lofton, yirmi dört Eylül'de ıslah evindeki personelle tartıştıktan sonra kelepçelenerek bir süre gözaltında tutulmuştu. Yaşanan arbedede aldığı darbeler nedeniyle hastaneye kaldırılan genç iki gün sonra hayatını kaybetmişti.
and tested positive for the coronavirus. So we just spoke
Lofton'un ailesini temsil eden insan hakları avukatı Andrew Stroth, aile evladını ve kardeşini kaybetti. Bu trajik ve gerekçesiz bir ölüm. Aile cinayetle ilgili cevaplar aramaya ve tüm yasal yollara başvurmaya devam edecek ifadesini kullandı. Lofton'u darbeden, kimlikleri açıklanmayan personelin ücretli idari izne çıkarıldıkları aktarıldı. Sedgwick Bölge Savcısı Mark Bennett, ofisinin diğer yetkili birimlerle davayı ve otopsi raporunu incelediklerini açıkladı.
attorneys for Cedric Lofton's family who said they were only allowed.
A B D'nin Pasifik Okyanusu kıyısındaki bazı eyaletlerinde Noel gecesi başlayan kar fırtınası ve şiddetli yağış, bazı kilit otoyollarda ve havalimanlarında trafiğin aksamasına sebep oldu. Hafta sonu yaşanan şiddetli fırtına, Kuzey Carolina ve Nevada dağlarına aşırı kar düşmesine ve ana bağlantıları sağlayan bazı otoyolların kapanmasına neden olurken, Sierra Nevada'da seyahat etmenin birkaç gün boyunca zor olabileceği konusunda uyarı yapıldı.
Eyaletler arası bağlantı yolunda görüş mesafesinin kar yüzünden aşırı derecede düşmesi sonucu yirmi aracın karıştığı kazada üç kişi yaralandı. Kaliforniya ile Nevada arasındaki otoyolun yüz on iki kilometrelik bölümü de hafta sonu trafiğe kapalı kalırken Nevada sınırındaki Tahoe Gölü civarında kar kalınlığı elli santimetreyi buldu. Kaliforniya Ulaştırma İdaresi sürücüleri kaygan yol koşullarına karşı uyardı ve diğer birçok yolu da kapattığını duyurdu. Ayrıca Kaliforniya'nın San Francisco şehrindeki sahil yolunun altmış dört kilometrelik bölümü aşırı yağışlara bağlı toprak kayması nedeniyle ulaşıma kapandı.
As you know, the assault on Burma's transition to democracy remains an issue of.
A B D Başkanı Biden, daha önce Kongre'den geçen ve iki bin yirmi iki mali yılı savunma harcamalarını içeren Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasası'nı onayladı.
It was an unprecedented situation.
Beyaz Saray'dan yapılan yazılı açıklamaya göre Başkan Joe Biden, A B D Kongresi'ndeki büyük tartışmaların ardından onaylanan Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasası'nı imzaladı.
Is uh, strengthening the supply chain.
yedi yüz kırk milyar doları Savunma Bakanlığı bütçesi, yirmi yedi virgül sekiz milyar doları Enerji Bakanlığı bünyesindeki savunma harcamaları ve sıfır virgül dört milyar doları diğer savunma harcamaları için olmak üzere yedi yüz altmış sekiz virgül iki milyar dolarlık bütçe Biden'ın imzasıyla yasalaştı.
My grandfather said, the grace of God and the goodwill of the neighbors will.
Ordudaki cinsel taciz, aşırıcılık ve ırkçılıkla mücadele konusunda birçok madde içeren yasa, askeri personel maaşlarına yüzde iki virgül yedi oranında zam öngörüyor. Ukrayna'ya askeri yardım miktarını yıllık iki yüz elli milyondan üç yüz milyon dolara çıkaran yasa, Rusya'ya karşı Avrupa Caydırıcılık İnisiyatifi'ne dört milyar dolar kaynak sağlanması ve Baltık ülkelerine yüz milyon dolarlık askeri destek verilmesini şart koşuyor. Yasa, Yunanistan'ın askeri modernizasyonuna tam destek verilmesi, yeni Amerikan askeri ekipmanlarının satışının onaylanması ve hızlandırılması, Güney Kıbrıs Rum yönetimi Yunanistan-İsrail-A B D işbirliğinin genişletilmesini öngörüyor. Aynı zamanda yasa, Suriye'de Beşar Esed'in gelir kaynaklarının A B D Dışişleri Bakanlığı'nca araştırılmasını şart koşuyor. Taliban'ın geçen Ağustos ayında Afganistan'da kontrolü ele geçirmesinin ardından yüz binden fazla Afgan vatandaşı A B D'ye tahliye edildi. A B D Sağlık ve İnsani Hizmetler Bakanlığı verilerine göre yaklaşık bin dört yüz elli çocuksa aileleri olmadan bu ülkeye geldi.
The accommodation is rudimentary.
Yetkililer tahliye edilen çocukların bir kısmının sponsorlarla ve A B D'deki diğer akrabalarıyla yaşadığını, yaklaşık iki yüz elli çocuğunsa hala devlet gözetiminde olduğunu belirtti.
And television.
Now she's a refugee.
Tahliye edilen çocukların aileleriyle bir araya gelip gelemeyeceği ise belirsizliğini koruyor. Çocukların bir kısmı kaos ortamında yapılan tahliyeler sırasında ailelerinden ayrılmış, bazı ailelerse Hamid Karzai Uluslararası Havalimanı'na yönelik terör saldırısında hayatını kaybetmişti.
Airbase, it's an enormous
Johns Hopkins Üniversitesi'nin derlediği verilere göre Amerika Birleşik Devletleri'nde virüs tespit edilenlerin sayısı yüz seksen dört bin dört yüz altmış bir artışla elli iki milyon iki yüz seksen üç bin dört yüz bir olarak kayıtlara geçti. Son yirmi dört saatte yetmiş beş kişinin daha yaşamını yitirmesiyle ülke genelinde kovid on dokuz kaynaklı can kaybı sayısı sekiz yüz on altı bin altı yüz ona ulaştı. Kaliforniya beş milyon üç yüz on bini aşkın vakayla ülkede ilk sırada yer alırken bu eyaleti yaklaşık dört milyon dört yüz yetmiş altı bin vakayla Teksas ve üç milyon dokuz yüz yedi bini aşkın vakayla Florida izledi. Kaliforniya can kaybında da yetmiş altı bin yüz otuz dokuzla ilk sırada bulunurken bu rakam Teksas'ta yetmiş beş bin üç yüz yirmi ikiye, Florida'da ise altmış iki bin üç yüz kırk yediye çıktı. A B D'de kovid on dokuz aşılama istatistiklerini takip eden Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezleri verilerine göre beş yaş ve üzeri nüfusun yüzde yetmiş yedisine en az bir doz, yüzde altmış beşine iki doz aşı uygulandı. Aşısı tamamlananların yüzde otuz birine ise hatırlatma dozu yapıldı. Ülkede iki yüz kırk bir milyonu aşkın kişiye ilk doz, iki yüz dört milyondan fazla kişiye ikinci doz, altmış dört milyon üzerinde kişiye ise hatırlatma dozu uygulandı. A B D Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi C D C, kovid on dokuza yakalanan ancak semptom göstermeyen kişilerin karantina süresini on günden beş güne indirdi. C D C'ye göre asemptomatik kovid on dokuz hastalarına bundan sonra beş gün karantina uygulanacak. Karantina sonrası asemptomatik kovid on dokuz hastalarının beş gün boyunca çevresindeki kişilerin yanında maske takması gerekecek. Bağışıklık artıran üçüncü doz hatırlatma aşısını yaptıranlarsa kovid on dokuza maruz kalanlar dahi karantinaya girmek zorunda kalmayacak, ancak bu kişilerin on gün boyunca maske takması zorunluluğu bulunuyor.
NATO is preparing for a large-scale armed conflict with Russia.
Rusya Savunma Bakan Yardımcısı Alexander Fomin, başkent Moskova'da yabancı ülkelerin askeri ataşeleriyle düzenlediği briefingde NATO'nun faaliyetlerini değerlendirdi. NATO'nun son zamanlarda Rusya'yı durdurma yönünde adımlar attığını belirten Fomin, Rusya'nın Soğuk Savaş'ın ardından NATO ile etkileşim kurma konusunda birçok kez girişimde bulunduğunu ifade etti. Alexander Fomin, Rusya'nın Batı sınırlarını silahsızlandırdığını ve Batı ülkeleriyle yapıcı ortaklık ilişkileri kurmak için her zaman hazır olduğunu savundu.
Of military flights near.
Russia's border.
NATO'nun Rusya ile savaşa hazırlandığını vurgulayan Fomin, NATO'nun askeri yapısında Rusya ile yüksek yoğunlukta geniş çaplı silahlı çatışmaya hazırlık yönünde yeniden hedefler konuldu dedi. Alexander Fomin, Rusya'nın A B D ile NATO'ya çeşitli güvenlik garantileriyle ilgili teklifleri içeren iki anlaşma taslağı ilettiğini belirterek, yapıcı istişarelerin yapılacağını umuyoruz. NATO'dan tekliflerimize hızlı şekilde somut yanıt bekliyoruz. Herhangi bir zamanda müzakereleri başlatmaya hazırız diye konuştu.
Held a series of drills known as Defender Europe.
Yılın yaz aylarında özellikle Almanya ve Belçika'yı vuran seller, iki bin yirmi birde yaşanan en maliyetli ikinci doğal afetler olarak kayıtlara geçti. Belçika'nın De Morgen gazetesinde yer alan habere göre yaz aylarında Belçika, Almanya, Hollanda, Fransa'da meydana gelen seller toplamda iki yüz kırk can kaybına neden oldu. kırk üç milyar dolarlık maliyet doğuran seller, dünyada A B D'de Ağustos sonu ve Eylül başında etkili olan Ida kasırgasının neden olduğu altmış beş milyar dolarlık maliyetten sonra ikinci sırada geldi. Ida doksan beş kişinin ölümüne yol açmıştı. Teksas'ta Şubat'ta meydana gelen fırtına ise yirmi üç milyar dolarlık maliyet doğurmuştu. Batı Avrupa'yı yaz ortasında vuran, bölgenin tarihinde benzeri görülmemiş sel felaketinin üzerinden aylar geçse de afet bölgeleri hala yer yer selin izlerini taşıyor. Fransa'nın Beauvais kentinde radikal içerikli vaazlar verildiği gerekçesiyle altı aylığına kapatılması için yasal işlem başlatılan Bilal Camisi hakkında karar verildi. Fransız basınındaki haberlere göre Oise Valiliği on dört Aralık'ta radikal vaazlar verildiği gerekçesiyle kapatılması için yasal süreç başlattığı Bilal Camisi'nin altı ay süresince kapatılması kararını verdi. Vaazlarda cihat, nefret ve şiddetin teşvik edildiğinin ileri sürüldüğü cami hakkındaki karar iki gün içinde uygulamaya konulacak. Fransa'nın doksan dokuz camide yapılan denetimler sonucunda yirmi biri kapatılmış, altısı hakkında da kapatılması için yasal süreç başlatılmıştı.
In the midst of all this, a growing number.
Fransa, Müslümanları hedef aldığı ve ötekileştirdiği gerekçesiyle Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası toplumla sivil toplum kuruluşları ve insan hakları örgütlerince eleştiriliyor. Fransa, yirmi üç Aralık'ta salgının başından bu yana en yüksek vaka sayısının kaydedilmesinin ardından Covid on dokuzun omikron varyantının yayılmasını durdurmak için ek önlemler aldı. Başbakan Jean Castex ve Sağlık Bakanı Olivier Véran'ın duyurduğu yeni önlemlere göre etkinliklere katılımlar iç mekanlarda iki bin ve dış mekanlarda beş bin kişiyle sınırlandırılacak.
Spor arenalarında, sinema, konser gibi kültürel etkinliklerde ve toplu ulaşımda yeme içme yasaklanacak. Bar ve kafelerde gıda maddelerinin tüketimi ayakta değil, sadece oturarak yapılabilecek. Şehir merkezinde maske kullanımı zorunlu olacak. Mümkün olan herkes haftanın en az üç günü evden çalışacak. yirmi sekiz Aralık'tan itibaren ikinci doz aşının üzerinden üç ay geçen herkes hatırlatıcı dozu alabilecek. İki aşı arasındaki süre en fazla dört ay olacak.
With more than one hundred fifty-four thousand people killed.
Bugünden itibaren geçerli olacak tedbirler üç hafta sürecek. Covid on dokuz test sonucu pozitif çıkanlar ve temaslılar için karantina süresi haftanın sonu itibarıyla sınırlandırılacak. yirmi üç Aralık Fransa'da doksan bir bin altı yüz sekiz ile salgının başından bu yana en yüksek günlük vaka sayısının tespit edildiği gün olmuştu. İsrail ordusunun işgal altındaki Batı Şeria'nın kuzeyindeki Tubas beldesine düzenlediği baskında altı kişiyi gerçek mermiyle yaraladığı bildirildi. Görgü tanıkları İsrail askerlerinin Batı Şeria'nın kuzeyindeki Tubas beldesine sabah saatlerinde üç Filistinliyi gözaltına almak için baskın düzenlediğini aktardı. İsrail askerlerinin baskın sırasında çıkan arbedeye gerçek, plastik mermi ve göz yaşartıcı gazla müdahale ettiği belirtildi. Tubas Türk Devlet Hastanesi kaynakları sabah saatlerinde biri göğsünden gerçek mermiyle yaralanmış altı kişiye müdahale ettikleri bilgisini paylaştı. Göğsünden yaralanan Filistinlinin durumunun ağır olduğu kaydedildi. İşgal altındaki Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te sık sık evlere baskın düzenleyen İsrail güçleri çeşitli iddialarla Filistinlileri gözaltına alıyor. Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te sıradan hale gelen gözaltılar sonrası aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu Filistinlilerden bazıları günlerce gözaltı merkezlerinde tutuluyor.
حداقل سه دیدار حضوری در نیویورک.
İran Dışişleri Bakanı Abdullahian, Viyana'daki nükleer görüşmelerin doğru yönde ilerlediğini ve batılı tarafların iyi niyet ve ciddiyet göstermesi halinde yakın gelecekte bir anlaşmaya varılabileceğini söyledi. İran resmi ajansı İRNA'nın haberine göre Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian, başkent Tahran'da katıldığı bir etkinlik sonrasında gazetecilerin Avusturya'nın başkenti Viyana'da devam eden nükleer müzakerelere ilişkin sorularını yanıtladı. Görüşmelerin olumlu olduğunu söyleyen Abdullahian, nükleer müzakereler doğru yolda ilerliyor. Şu anda önemli olan müzakere ekibimizin odaklandığı ortak bir metnin ortaya çıkarılması ve karşı tarafın parantez içine aldığımız konulara, yani anlaşmazlık konularına odaklanmış olmasıdır dedi.
Abdullahian, müzakerelerde Avrupa Birliği'nin aktif rol üstlendiğini belirterek, karşı taraflar bu ortamda başlayan müzakereleri iyi niyetle ve ciddiyetle sürdürürse, yakın gelecekte herkes için iyi bir anlaşmaya varılabilir ifadelerini kullandı. Öte yandan İran Dışişleri Bakanı Yemen'le ilgili bir soru üzerine, Yemen'in ulusal birliğini ve toprak bütünlüğünü korumak için bu ülkedeki tüm Yemenli grupların katılımıyla bir hükümet kurulması gerektiğine inanıyoruz değerlendirmesinde bulundu. Abdullahian, Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybeden İran'ın Yemen Büyükelçisi Hasan İrlu'nun yerine de yakın zamanda yeni bir büyükelçi görevlendirileceğini aktardı.
حداقل سه دیدار حضوری در نیویورک.
Hindistan'da bir grup milletvekili ülkede son dönemde Müslümanlara karşı artan nefret suçlarına karşı harekete geçilmesi konusunda çağrıda bulundu. Milletvekilleri ülkenin başyargıcı Ramana'ya mektup yazarak Müslümanların soykırıma uğratılması çağrısında bulunulan son dönemdeki iki olay hakkında harekete geçmesini istedi. Çağrı, muhalefetteki Kongre Partisi'nin üyelerinin Başbakan Narendra Modi'nin konuyla ilgili sessizliğini eleştirmesi ardından geldi. Milletvekillerinin mektubunda Hindu din adamlarınca yapılan açıklamaların sadece nefret söylemi değil, tüm bir toplumun öldürülmesi için açık çağrı olduğuna yer verildi. Mektupta konuşmalar sadece ülkemizin birlik ve bütünlüğünü değil, milyonlarca Müslüman vatandaşın hayatını da tehlikeye atmaktadır ifadesi kullanıldı. Hindistan'ın Uttarakhand eyaletinin Haridwar şehrinde Hindu din adamlarınca on yedi on dokuz Aralık'ta düzenlenen etkinlikte ülkedeki Müslümanlara soykırım çağrısında bulunulmuştu. on dokuz Aralık'ta ise Yeni Delhi'de düzenlenen ayrı bir programda Hindu liderlerin Müslümanları hedef alarak Hindistan'ı Hindu bir ulus yapmak için ölmek ve öldürmek için yemin ettikleri aktarılmıştı. NATO uçakları iki bin yirmi birde Avrupa semalarında müttefik hava sahası yakınında bildirim yapmadan seyreden uçakları engellemek üzere üç yüz yetmiş kez havalandı. NATO'dan yapılan açıklamaya göre NATO uçaklarının üç yüz yetmiş kalkışının iki yüz yetmişi Rus uçaklarına karşılık vermek üzere gerçekleşti. Rus uçaklarına karşı yapılan önlemelerin büyük çoğunluğu NATO'nun Estonya, Letonya ve Litvanya için hava devriye misyonu yürüttüğü Baltık bölgesinde meydana geldi. Önlemeler genel olarak olaysız sonuçlandı. NATO uçakları yaklaşan yabancı uçağın kimliğini belirlemek için havalandıktan sonra hava sahasının dışına çıkana kadar bu uçakları izledi. Yabancı uçakların çok azının NATO hava sahasına girdiği bildirildi.
Avrupa genelinde NATO'ya bağlı altmıştan fazla savaş uçağı, başka savaş uçaklarına ve kontrol kuleleriyle irtibatı kesilen sivil uçaklara karşılık vermek üzere sürekli yüksek hazırlık durumunda tutuluyor. NATO'nun biri Almanya, diğeri İspanya'da olmak üzere Avrupa'da iki hava operasyon merkezi bulunuyor. Almanya'daki merkez kıtanın kuzeyinden, İspanya'daki ise güneyinden sorumlu olarak Avrupa üzerindeki tüm hareketleri izliyor.
One one six has you loud and clear.
Four, three, two, one, zero. Ignition. Liftoff.
Çin, Starlink projesi kapsamında fırlatılan uyduların uzay istasyonu için tehlike oluşturduğu gerekçesiyle Elon Musk'ı B M Uzay Ajansı'na şikayet etti. Çin, Starlink projesi kapsamında fırlatılan uyduların uzay istasyonu için tehlike oluşturduğu gerekçesiyle otomobil üreticisi Tesla ve uzay teknolojileri firması SpaceX'in kurucusu Elon Musk'ı Birleşmiş Milletler Uzay İşleri Ofisi'ne şikayet etti.
You've got to take big chances in order for the potential.
B B C'de yer alan habere göre Birleşmiş Milletler Uzay İşleri Ofisi'ne sunduğu belgede Çin, Temmuz ve Ekim aylarında SpaceX'in fırlattığı Starlink uydularının uzay istasyonuna çarpmasını önlemek için çarpışma kontrol önlemleri uygulamak durumunda kaldığını açıkladı.
Confirm the first stage beginning its flight back. The second
Çin'in Birleşmiş Milletler Uzay İşleri Ofisi'ne yaptığı şikayet üzerine Çinli sosyal medya kullanıcıları Musk, Starlink ve A B D'yi Çin sosyal paylaşım sitesi Weibo'da ağır bir dille eleştirdi.
confirmation.
And vector auto step.
Bir kullanıcı Starlink'in uydularını sadece uzay çöpü yığını olarak tanımladı. SpaceX, Starlink uydularıyla dünya yörüngesinde on iki bin uyduluk ağ kurmayı planlıyor. Projenin iki bin yirmi yedide tamamlanması hedefleniyor.
Şu an bulunduğumuz gemlik tesisimizi bu süre içerisinde sıfırdan yavaş yavaş oluşturmaya başladık. Gördüğünüz gibi kaba inşaatları bitti. Biraz sonra içeride de göreceksiniz, e, tesisin ekipmanları yerleşmeye başladı. Boyahanesinden e, ve bazı robot hatlarına kadar ve e, planlarımız doğrultusunda ilerliyoruz. Tesisi e, isterseniz devam edeyim. Bu senenin e, sonunda planlarımızda istediğimiz yerde miyiz? Evet. Önümüzdeki senenin ortasında tesisin, ekipmanların kurulumu tamamlanacak. Artı Ağustos'ta deneme üretimleri başlayacak. Deneme üretimlerinden sonra çok kuvvetle muhtemel Kasım başında bizim e, süreçlerin verifikasyonu tabir ettiğimiz sağlanması ve dondurulması süreci yaşanacak ve ondan sonra da sertifiye etmek üzere homologasyona göndereceğimiz araçlar üretiliyor olacak. Onlar da E, sertifikasyonu tamamlandıktan sonra e, iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde bekliyoruz. Ondan sonra da satışa başlayacağız. Şimdi bu olayın e, üretim kısmıyla alakalıydı. Öbür taraftan mühendislik boyutuna baktığımızda artık sadece bir otomobilden bahsetmiyoruz biliyorsunuz. Otomobilin e, akıl cihaz kısmını geliştirmeye başladık. E, tedarikçilerimizi seçtik. Tedarikçilerimizin yüzde yetmiş beşi ülkemizden, yüzde elli bir gerçek anlamda yerlilik sağlayabilecek bir şekilde yolun başından itibaren çalıştık ve bunu hayata geçiriyoruz. Ve e, şu an çarpışma testleri, dayanıklılık testleri, performans testlerini yapıyoruz. E, mühendislik geliştirme süreçleri içerisindeki e, süreçleri adım adım profesyonel bir şekilde uyguluyoruz. Bunun yanında sadece ve sadece Ge-, Ge-, Gemlik'teki tesiste değil, Bilişim Vadisi'ndeki merkezimizde değil, Ankara'da Top ETÜ'nün içerisinde ileri teknoloji merkezimizi kurduk. Orada seksene yakın mühendisimizle yeni teknolojiler üzerinde çalışıyoruz. Ülkemizde olmayan teknolojilerin e, orada geliştirmesi üzerinde çalışıyoruz. Artı yurt dışında Avrupa'da e, TOGG Europe G M B H'yı kurduk. Bunun için yaptık? E, yurt dışına eninde sonunda ihracat bizim başarımızın E, tes-, tescili olacak. Dolayısıyla o pazarlarda daha iyi anlayabilmek için kurduğumuz merkezimizde de oradaki kullanıcıların beklentilerini öğrenmek, onları geliştirmek üzere e, TOGG Europe kurduk ve gördüğünüz gibi her alanda farklı farklı e, boyutlarda ilerliyoruz.